Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere saç büyüsünü anlatacağım. Saç büyüsü sizin saçınızı alıp yapılan bir büyüdür. Bu büyü yapıldığında üzerinizdeki bütün her şey olumsuz gitmeye başlar. Bu tür bir şeye maruz kalıyorsanız nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde güzel sonucu alacaksınızdır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın ve üzerinizdeki soruyu tam olarak çözelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz kardeşlerim. Bekliyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kaşık büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Kaşık büyüsü yapıldığında üzerinizde ağır etkileri olur. Şimdi buraya nokta nokta koyacağım. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve yirmi yirmi beş günlük bir süreçte güzel olumlu sonucu alacaksınız. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum deyin. Üzerinize bu sorunun nereden geldiği, ne şekilde geldiğini görelim arkadaşlar. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Bekliyorum sizleri. Ercüment Hocam Instagram kanalı.